Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün öğretmenler günü ve öğretmenime hangi hediye alacağım için kararımı vermem lazım. Şimdi hemen kalkıp elimi yüzümü yıkayıp kahvaltımı yapıp hemen okula gitmem lazım. Hemen 2 dakikam var. Şöminem de açık kalabilir. Normalde yangın çıkar falan diyorlar ama yine de yangın çıkmaz. Pizzamı yemem lazım. Sütümü içmem lazım. Enerji içeceğimi içmem lazım. Kolamı içmem lazım. Ver bana kolayı. Heh. Kolamı içmem lazım. Tamam, bitti bu kadar. Şimdi hepsini yerine geri koyayım. Tamam, şimdi elimi yüzümü yıkayıp hediyemi alıp doğru okula. Hemen ellerimi yüzümü yıkayayım. Yıkadım. Gideyim ben şimdi. Evimi de kapatayım. Evi kilitleyeyim. Hırsız falan girer. Kapat. Kapat, tamam. Hemen hediyemi alıyorum. Evet, hediyemi aldım ve gidiyorum. Değiştireyim. Hediyemin pembe olması hiç güzel olmaz. Tamam, yeşil daha güzel olur. Geliyorum. Hadi hadi. Okula geç kalacağım. Hemen okula gitmem lazım. Arkadaştan yardım mı istesem bir arkadaştan? Okul birazcık mahallemize göre uzak. Hemen oraya gitmem lazım. Git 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 git, koş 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 koş. Doğru yere gidiyorum. Daha hızlı olmalıyım yoksa müdür yine beni disipline şey yapacak. Geçen de yapmıştı ama tekrar babam beni kayıt yaptırıp almıştı tekrar okula. Umarım yine geç kalmam. Hadi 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 hadi. Az kaldı. Bitireceğiz. Hadi. Aa, burayı ya mahallemize yeni mi yapmışlar? İlk defa böyle bir yer gördüm. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi koş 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 koş.
Koş bakalım. Hemen hadi hemen hemen. Hemen derse gitmem lazım. Hemen zaten öğretmen her gün kızabilir. Evet çocuklar. Şimdi sıra Enes'te. Enes'ciğim hemen hediyeni verebilirsin. Geliyorum öğretmenim. Alın öğretmenim, size hediyemi verdim. Teşekkürler Enes'ciğim. Yerine geçebilirsin. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Şimdilik herkes evine gidip çalışabilir. Hadi. Hadi gel çıkalım. Evet şimdi öğretmenimiz dedi ki, ha, yanlış yoldan gidiyorum pardon. Öğretmenimiz kütüphanede çalışmamızı istedi. Bu arada ben de yolları sürekli karıştırıyorum. Hemen kütüphaneye gideyim. Kütüphane, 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 kütüphane. Kütüphanede bir bilgi lazım bana. Tamam. Şimdi hemen kitaptan hemen çalışmam lazım. Kitap çok güzel oluyor. Kitap okumak. Şimdi ben dersime çalıştım mı? Çalıştım, bitirdim. Evet, şimdi artık evime gidebilirim. Evimde bir güzel sohbet ederim arkadaşlarla. Birazcık şuralara da gideyim. Birazcık şurada donutlar falan vardır. Onlardan birazcık yiyeyim. Yerim, tamam. Şunların hepsini kaldırayım. Gerek yok hiçbirine. Kitap. Nerede kitap? Onu da kapatayım. Kapattım. Tamam. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Vay be, şunu yeni mi yapmışlar? Neyse, belki daha sonra. Polisler falan gelmesin he. Eramia Sorella. Ne diyorsun lan? Şimdi birazcık markete gideyim. Marketten de bir şeyler alalım. Hemen gidip her şeyi almam lazım. Aa! Benden daha büyük. Ne haber kanki? Neyse. Dostum, acaba buralarını kim yapıyor? Hadi tamam, hemen. Hemen her şeyi almam lazım. Doritos tamam. Pizzayı aldım. Enerji içeceği. Coca-Cola. Zaten almıştım onu. Kırmızı elma, yeşil elma, muz. Muzu aldım mı? Aldım. Süt lazım. Bu da lazım.
Ama ben bundan alamıyorum. Çikolataları da hemen alalım. Onlar eksik olmasın. Dondurma hatta hiç eksik olmaz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi ödedik ama kasacı yok. Neyse hemen ödeyelim şurada 2 dakikada. Evet arkadaşlar, kasayı da ödedik ve artık gidebiliriz. Bugün de gerçekten yorucu bir gün oldu. Ama değdi vallahi. Öyle böyle değil ha. Evet şimdi birazcık şurada da oyun oynamaya gidelim. Hemen gidelim şurada. Bunu mahallemize yeni yapmışlar herhalde. Aa, rampadan kaymaya bayılıyorum. Çüş. Hadi lan. Hop. Hadi bir daha. Uzaya uçuracaksın beni kanki. Çüş. Hadi şimdi bir daha yapalım. Oha. Kaydırağa düşür beni. Kaydırak kaydırak. Hadi ya. Kaydırağa düşsek ne güzel olurdu. Hadi kaydırağa düşsek ne güzel olurdu ya. Evet şimdi eve gidelim. Eve gitmek yerine bakalım etrafı birazcık dolaşalım. Hemen gideyim evime. Arka bahçede birazcık eğlenme zamanı. Hırsız falan giremez. Kapat. Kim kapattı lan bu şömineyi? Açık dursun bu yine. Açıl. Lan açamadım. Açıl kanki. Acaba birazcık daha mı dışarı çıksam? Herhalde dışarıda bir şeyler daha vardır. Dur şu market sepetine artık bir ihtiyacım yok. Bunu bırakayım. Şu reklam da bir gitmedi ya. Neyse. Şimdi biz tekrar hadi birazcık gezmeye gideyim.
Hadi bakalım. Şimdi hemen şuradan bir bakalım. Neler var? Nereye gitsek? Aha, kafe var şurada. Ama daha demin gitmiştik. Aa, aklıma yer geldi. Ama yalnız şurası neresi? Ana, bir oyun yeri. Bak böyle yapabiliyoruz. İşte böyle çok güzel oluyor. Tamam. Gidelim. Açıl kapı. Şimdi bakalım başka ne yerler var. Hemen şu marketlere de bir bakalım. Buraya gitmiştim. Dondurma yemeye gidelim. Lan! Lan şerefsiz adam. Nereye götürüyorsun lan beni? Yürü git lan. Şerefsiz. Şerefsiz adama bak ya, beni aldı götürüyor. Fıstıklı dondurma en sevdiğim. Şurada oturup yiyeyim. Gerçekten güzel bir gün oluyor. Neyse şimdi hemen kalkıp gideyim. Ana, akşam oluyor. Hemen gitmem lazım. Güvenlik kameralarına da bir bakalım. Bizim evin kamerası nerede? Şömine orada hala yanıyorsa o zaman tamam. Çıkalım şuradan. Şunu da bir kapatayım. Şu şeyi. Lan bu nasıl kapanıyor? Abi bunu nasıl kapatıyoruz? Lan bunu nasıl kapatıyor? Neyse elimde, neyse yanımda dursun.
Lan evin yönünü mü kaybettim? Lan neredeydi evim? Bizim ev neredeydi? Hayır, galiba yukarıdaydı. Ne? Evimde yangın mı çıktı? Hemen oraya gitmem lazım. Evimde yangın çıkmış. Babam beni gebertecek babam. Babam beni mahvedecek. Babam beni mahvedecek. Babam beni mahvedecek. Lan eve gitsene. Nerede benim evim? Lan yanlış yoldan gidiyorum ya. Hızlıca bir yol bulup hemen gitmem lazım. Babam beni mahvedecek. Babam beni mahvedecek. Babam beni mahvedecek. Hemen gitmem lazım. Arkadaşlar hemen gelin. Kanki gel. Evim yanıyor. Hemen söndürmemiz lazım. Lan yol neresi? Yol neredeydi? Bizim evin yolu neredeydi? Hemen oraya, hemen benim eve gitmem lazım. Çabuk. Babam beni mahvedecek. Lan şömineyi nasıl da açık unuttum ya. Kapatsaydım keşke. Lan koş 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 koş, ev yanıyor. Ev yanıyor, çabuk çabuk. Çabuk, ev yanacak. Çabuk kurtarın bizi dostlar. Şşt dostlar. Lan aa. Yolumu şaşırıyorum ben ya. Lan yol nerede? Lan yol şurasıymış ya. Şu yoldan gideceğiz. Hadi ev kaynadı, ev ev. Evi kaynattık hadi. Kaynamaktan pişti ev. Çabuk. Bak bunu şimdi kullanmayayım. Bunu oraya gidince kullanacağım. Neyse yanımda dursun. Çabuk. Ev yanacak. Evimiz yanacak. Çabuk, ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Çık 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 çık. Yanıyor mu ev? Lan yanıyor lan, yanıyor lan, cidden yanıyor lan. Fena yanıyor oğlum. Ah, ev şurada. Koş çabuk koş. Ev yanıyor. Yeminle ev yanıyor. Kanka oradan bir çık ya. Zaten ev yanıyor. Hemen gidip yangın söndürme tüpünü alıp hemen söndürelim evi. Herkes oraya toplansın. Toplanın çabuk. Aha gördüm, ateşleri gördüm. Evet arkadaşlar, şu anda evimiz yanıyor. Kankiler toplanın. Toplanın kankiler. Lan çekil lan, açayım ben kapıyı. Heh, bir tek sen geldin. Aferin lan. Çabuk aç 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 aç. Her yeri söndür. Söndür her yeri. Çabuk söndürdük. Tamam. Lan her yer yanıyor. Allah'tan araba yanmıyor ha. Ama araba yanmıyor Allah'tan.
Çabuk. Çabuk ara. Çabuk ya. Ev yanacak ya. Tamam, söndürdük. Burası yanıyor. Burası da. Buraya kadar nasıl ateş çıkar ya? Ben şunu da kullanmayı bir türlü öğrenemedim ya. Bu nasıl bir şey? Lan her taraf kurtuldu mu? Söndürdük mü? Kurtulduk mu? Oh, evi kurtardık. Evi kurtardık. Evimizi kurtardık. Son anda. Hemen babamı arayıp evin yandığını söyleyeyim. Buna artık ihtiyacım yok. Ambulansı niye aramadık acaba ya? Şey, ambulans diyorum, itfaiye. Baba! Baba, bir şey söyleyeceğim. Ev yandı baba. Baba vallahi yandı. Ama neyse, yanımızda bir arkadaşım vardı. Onunla birlikte evi kurtardık, söndürdük. Yangın söndürme tüpünü ben bile kullanamadım. O benden daha iyi çözdü lan. Aferin lan o kıza. Neyse hadi baba, sen birazdan eve gel. Son anda kurtardık baba. Her şeyi doğru tamamladık. Mutfağı söndürdük, banyoyu söndürdük, yukarıyı söndürdük. Şömineyi açtığım için oldu baba. Hemen kapatayım şömineyi. Oh. Şükürler olsun, tamamladık. Şimdi birazcık daha şurada oynayayım. Hemen biraz daha gidip oynamalıyım. Lan şurayı kapat kapat. Kapat! He. Hırsız mırsız girer. Sonra kapat, durduramayız onu. Hadi çabuk gidelim. Kankalar, teşekkür ederim. Sadece bir kişiye teşekkür ediyorum çünkü kimse evime gelip orayı söndürmeme size yardım etmedi. O iyi bir arkadaş. Bir gün seninle dost olacağım kanki. Hadi eyvallah. Evin de yolunu doğru bulamadım abi ya. Lan nazar mı değdi? Şömine nasıl yakar abi? Biz sobayı yaktığımızda yangın çıkmıyor. Neyse. Hemen birazcık hemen serinlemem lazım. Hemen çok fenayız. Çok fena oldum. Hemen şurada birazcık oynamam lazım. Mahallemize buraya yeni yapmışlar ha. Hemen suya atlayayım. Buradan atlayamıyoruz herhalde. Evet, kaydırıyor. Uf, fena kaydırıyor. Rampaya bayılıyorum ya. Hemen şu rampada da birazcık uçayım. Ondan sonra arabamı alıp doğruca eve. Hadi. Hadi beni uzaya uçur kanki. Allah!
Şüş. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Bugünlük eğlence bitti. Hemen eve gitmem lazım. Yine yorucu bir gündü ya. Hatta bugün evimiz yandı. Yeni evimizi yaktık. Ama yine de söndürmeyi başardık. Umarım şöminelerde dikkat edebiliriz. Ya yine yolu karıştırdım ya. İşim gücüm yolu karıştırmak. Yine yolu karıştırdım. Ha, yol şuradan abi ya. Sürekli yolu karıştırıyorum. Karıştırdıkça karıştırıp duruyorum yani. Şöyle gelelim. Ambulans ne için abici? Yürü git lan ambulansçı. Neyse şimdi hemen eve gidelim ve videoyu orada bitireceğiz. Hemen eve gidelim ve videoyu orada bitirelim. Abi ya. Ben nereye gidiyorum? Eve mi gidiyorum yoksa başka bir yere mi? Nerede abi? Benim evim nerede? Arkadaşlar şu anda evi bulamıyoruz. Evi bulduk işte. Doğru yoldan gitmişim. <laughs> Evet. Kimse evde değil, değil mi kanki? Evi koru. Lan evi koru. Hayatta oraya gidemezsin kanki. Hadi yallah işine. Lan. Kanka bak hadi ya. Zaten karıştırdınız. Lan evim yandı oğlum. Yürü git. Lan. Kapat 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 kapat. Hadi bay bay. Evet şimdi hemen gidelim. Hemen arkadaşlar evin içerisine eve gidelim ve videoyu orada bitirelim. Şömineyi de bir daha yakmayacağım ha. Mal şömine. Evimi yaktı. Evet arkadaşlar, burada videoyu da sonlandırıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni evimiz yandı ama bir arkadaş bizim yanımıza geldi ve onunla söndürdük. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki Brookhaven bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.